Türkiye Cumhuriyeti Çelenklerin anıta sunulması. Kaymakamlık makamı çelengi.
Çok ötede kaldı. Niye?
Flama al. Dikkat.
Buyurun.
Oo, çocuklar nasılsınız?
İyi.
Oo, kim? Ay teşekkür ederim. Neyi yaptığınıza geldiniz. Kim başkanımız şimdi, kim olacak bugün?
Biz hepsini böyle birer defa sıra.
Yap bakalım, hadi bakalım, bir otur bakalım. Sayın Başkanım hemen.
Hoş geldiniz.
Bir otur yerleş, bir koltuğuna, koltuğa emanet gibi oturma, evet. Bırakmayacakmış gibi otur.
<laughs> Ben şimdi görevin sorunlarını söylüyorum.
Görünen çok sorunu var. Sen ne kadar böyle az.
Kitaplara sor.
Öneri bu. Bir. Luna Park yapılması. İki. Çevre ağaçlandırılması. Üç. Geri dönüşüm fabrikaları yapılması. Dört. Yoksullara yardım edilmesi. Beş. Yolların temizlenmesi. Altı. Hem büyükler hem de küçükler için kapalı bir havuz yapılması. Yedi. Görele çiçeklenmesi. Sekiz. Bayanların abdest almak için bir yer yapılması. Dokuz. Bedava oynamak için bir halı saha yapılması.
Onların hepsi yapıldı.
Havuz.
Ha, havuz mu?
Bir tek havuz yok.
Havuzumuz var zaten, doğal havuzumuz Karadeniz.
Deniz var, evet.
Hocam o değil.
Sen çiçekleri görmedin herhalde.
Hem kışın da olması.
Ha, kışın.
Evet.
Ama şimdi Ruslar mesela Rusya'da falan Sibirya'da kışın giriyorlar buza. Gene bizimki buz tutmuyor mesela.
Ay. Bunun yeri.
Yeni göreviniz hayırlı olsun. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun. İyiyiz. Şey, benim bir arzuatım olacak. Görele'de ben huzur evleri istiyorum. Arkadaşlardan topladık huzur evleri. En önemli sorunu o zaten. Yaşlı kadınların, kimsesizlerin şey kalabileceği bir yurt istiyoruz. Ş- Şimdi büyüklerin neredeyse hepsinin çocukları İstanbul gurbete gidiyor. Görele'deki yaşlı hanımlar ise tek kalıyor evlerinde. Onlara bakmak için huzur evleri istiyorum.
Tabii şimdi e, yeni Sağlık Bakanlığımızın yapmış olduğu uygulamalar var. Belediyelerde bu tip sosyal faaliyetleri artık çağımızın gerektirdiği mecburi gözüken sizin de arz ettiğiniz gibi faaliyetleri yerine getiriyorlar. Sağlık Bakanlığımız evlerde sağlık hizmetinin yanı sıra bundan sonraki süreçte de yaşlı, sizin bahsetmiş olduğunuz gibi yaşlı hastalarımızın, e, yaşlarımızın e, ailesi, çocukları olmayan bakıma muhtaçların e, evlerinde onların her türlü ihtiyaçlarını görecek şekilde hizmet yapıyor. Tabii bu bir huzurevi şeklinde bir ev ortamı, aile ortamı şeklinde olmaz. Onlar her zaman, her daim yanlarında e, onlara ele ayak olacak birilerini isterler. Bunlar da sizin de bahsettiğiniz gibi huzur evlerinde e, modern dizayn edilmiş huzur evlerinde çok daha güzel olur. İnşallah önümüzdeki günlerde huzur evleriyle ilgili, yaşlılar eviyle ilgili e, faaliyet.
Tek isteğim var. O da buraya böyle kocaman bir yuva kurulması. Orada sadece çocuklar ve hayvanlar olacak.
Ne okulu?
Yuva. Sadece çocuklar ve hayvanlar olacak.
Nasıl bir yuva olacak?
Ee, ormanlar içinde olacak ve orman değil de ağaçlar içinde olacak. Ondan sonra ben nasıl desem kocaman bir yer olacak ve böyle çocuklar istediklerini yapabilecek, koşup oynayabilecek, hayvanlar da öyle.
Evet.
Yani tüyler.
Doğal bir ortam.
Hı?
O zaman biz
Şey, e, her yer bahçede olacak. Böyle e, hiç böyle duvar olmayacak. Her yer cam olacak.
biz o zaman şey yapsak, e, doğal ortamı koruma e, seferberliği başlatsak bölgemizde.
Ama kırılmayacak. Tamam, başlayayım.
Tamam. Hemen düğmeye bas.
Sayın Başkanım, hemen talimat verir misiniz bu konuda?
Tamam.
Tamam tamam bir düğmeye basın.
Tamam başkanım.
Ee, e, hemen şimdi bir doğal, doğal ortamı koruma seferberliği başlatmanızı istiyorum.
Tamam başkanım.
Gidebilirsiniz.
Yani gittiğin zaman heykeli meykeli yıkmaya başladın.
Evet, şeye başladı.
Ay,
Için bir yer yapılması.
Tamam.
daha yeşil bir görele seferberliği.
Ee, biz bir seferberlik başlatmaya karar verdik. Görele'nin daha yeşil olmasını istiyoruz.
Yeni görevinizde çok başarılıydınız.
Teşekkür ederim.
Sizin görüşünüz nelerdir?
Yani sen ee, bilmiyorum ama başka. Ya halkımız da burada, halkımızın da fikirlerini alabilirsin yani.
Tamam.
Yok yok, yine de demokratik başkanımız. Çok böyle aslı aslı kesti kesti olmasın.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii. Tabii.
Ben de başkanım.
Ee, ben size bir şey söylemiştim.
Buyurun.
Ama hala harekete geçirilmemiş. Rica ediyorum ki onun e, evraklarını şimdi masamda görmek istiyorum.
Çok şeysin ama böyle. Başkanım.
Onu biz hazırlar size sunarız Sayın Başkanım.
Heh, tabii.
Peki, e, ne zaman hazır olur?
Arkadaşlar çalışıyor herhalde, ben bildiğim
Yarın.
Arkadaşları talimat veririz, çalışır.
kadarıyla. Çalışıyor herhalde. Vermedim bir tane hala. Başkanım kızıyor da.
Başkan evet. <laughs>
Başkan çok şeysin.
Nerede çalışıyorlar? Bir gösterir misiniz bana?
Tamam, buyurun içerideler.
Başkanım.
Müthişler.
Ee, ben size bir proje demiştim.
Buyurun.
Onun üstünde çalışıyor musunuz?
Evet.
Görebilir miyim evraklarını?
Bu o işleme imardaki arkadaşlarımız baktığı için biz ilgilenmiyoruz. Hazırlandığı zaman.
Başkanım, bayrama yetişmemiz lazım.